Evet arkadaşlar, bugün bir enjektör mağduru iki arkadaşımız geldi. Kankam hoş geldin. Gel gel yaklaş. Şimdi bu arkadaşlar daha önce enjektör yaptırmışlar. Enjektörler tutmamış. Ee, pompacı demiş ki enjektörler olmadı diye yeni değiştireceğiz demişler. Sıfırlayacağız. Bu arkadaşlar da gitmişler bir yerden e, sıfır diye bu enjektörleri almışlar. Bunların e, hepsi revizyonlu enjektör, bilginiz olsun. Sıfır diye satılıp numaraları siliyorlar. Bakın üzerindeki parça numaralarını ve bu araçlara, mesela bu araba D D E motorlara uyumlu değil. Her enjektörün üzerinde kod vardır. Mesela bunda bakıyoruz şimdi. Bakalım. Bundaki kodlar komple silik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, geliyoruz buraya. Aracın kendi enjektörleri. Bu araç e, bin iki yüz devirde hem yolda giderken hem rolantide titreme ve sallama yapıyordu. Bakın gördüğünüz gibi sıfır dört laleli yüz otuz iki yüz yetmiş.